Seslenecek Başbakan Recep Tayyip Erdoğan iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerin geliştirilmesi e, temelinde gerçekleşen bir görüşmeydi. Ve işte şimdi e, birazdan yine karşınızda olacağız. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın temaslarının ayrıntılarını da saat başında Tunus'taki muhabirlerimizden almaya devam edeceğiz. Ve gündemle karşınızdayız. Hocaların hocası, beynin piri reisi, yüzyılın cerrahı. Bu sıfatlar uzayıp gidiyor ama yine de Profesör Doktor Gazi Yaşargil'i anlatmaya yetmiyor. Gazi Hoca artık Türkiye'de, seksen sekiz yaşındaki Yaşargil burada genç cerrahların yetişmesine katkı sağlamak istiyor. Fatma Demir Turgut'un Gazi Yaşargil'le yaptığı ve Haziran ayı T R T Haber Dijital Dergi'de de yayınlanan röportajını ekrana getiriyoruz.
Beyin cerrahisinde dünyanın önünde eğildiği isim, hocaların hocası, yüzyılın beyin cerrahı Profesör Doktor Gazi Yaşargil bu senenin başından beri Türkiye'de. seksen sekiz yaşında olan Gazi Hoca genç cerrahların yetişmesine katkı sağlıyor, ameliyatlara giriyor, kısaca hala içindeki kocaman insan sevgisini göstermeye devam ediyor. Gazi Hoca'yı tanımadan önce okuduklarımdan ve duyduklarımdan beyin cerrahisinin dehası olarak bilirdim. Tanıdıktan sonra ise gerçek bir hümanistle karşılaştım. İnsanlığa küçücük de olsa yarar sağlamak için gecesini gündüzüne katan gerçek bir hümanist o. Hocam, Türkiye'ye e, ne zaman geldiniz?
Tam yetmiş sene evvel Türkiye'den ayrıldım. Ve ilk defa bin dokuz yüz doksan senesinde geldim. Demek ki yirmi üç sene oluyor. Ben bin dokuz yüz doksan üçte tekayüt oldum İsviçre'de. İstedi, istemedim hususi hastanede, özel hastanede çalışmaya. Bütün hayatım üniversite hastanelerinde geçti. Benim yaşımdaki bir, birisinin üniversite hastanesinde çalışması ne Avrupa'da imkansız, burada da imkansızdı. Ama Amerika'da Little Rock, Arkansas'ta peki dediler. Bizde imkan var, oraya gittik, orada çalıştım. on sekiz sene de oradaydım. Yani Ocak iki bin on üçe kadar oradaydım. Ondan sonra ayrıldım. Şimdi buraya gelmek üzereyiz. Burada bir takım planlarımız var. Danışmanlık, yazacak kitabım var. Arkadaşlar yardım olacağım, olacağım kitaplarım var. Ee, o şekilde. Ameliyatlara girmek istemiyorum artık ya. Planlarımız öyle bir Laboratuvar geliştirmek ki ilkokul çocuğu bile gelsin de öğrensin beynin yapısı nedir? Beyin damarları nedir? Nasıl onlar çalışırlar? Kendisi yapsın, telden yapsın, plastikten yapsın, öğrensin.
Gazi Hoca Yeditepe Üniversitesi'nde bir laboratuvarın kurulmasına öncülük etmiş. Dünyanın pek çok ülkesinden buraya gelen öğrenciler kadavradan alınan gerçek beyin üzerinde araştırmalar yapıp beynin şimdiye dek çözülemeyen yapısını çözmeye çalışıyorlar. Gazi Hoca ile çalışmanın ise büyük bir şans olduğunu üstüne basa basa söylüyorlar.
Gazi Hoca'nın kendi e, paylaşımcılığı, eğitimciliği, hayata bakışı, hümanistliği e, o kadar geniş ki biz sadece işimizle ilgili detaylar öğrenirken hayata bakış ve duruş olarak, insan olarak, beynimizin kapasiteleri olarak, varoluş olarak aslında kendimizi sorgulama ve işi sahiplenme ve başka insanlara yardımcı olmak açısından çok şey öğreniyoruz.
Gazi Hoca eğitim çalışmalarının yanında istenirse ameliyatlara da giriyor.
Ameliyatlara artık girmek istemiyorum dedi.
Giriyorum, giriyorum, bakıyorum, bakıyorum ama, ama isterlerse illaki ben ameliyat yaparım, hala yaparım. Sıhhi durumum iyidir.
Gazi Hoca'ya sağlıklı yaşamın sırlarını sormayı ihmal etmiyoruz.
Düzgün yaşamak mühim orası. Mühim orası. Benim sabah belli saatte kalkmak, akşam belli saatte yatmak.
Hep aynı saatte mi yatıp kalkıyorsunuz?
Yani o kadar da değil, o kadar değil ama mesela ben dün bir konsere gittim. Çok mühim bir konserdi. Ama o beni yoruyor. Kalabalık, başka şey, başka bir hava oluyor. Bizim alıştığımız klinik havası değil. Mesela ben bir çarşı pazara gittiğim vakit o, orada biraz şaşırıyorum. Çok renkli, çok hareketli, gürültü patırtı, bağırış çağırış, o, o insanı şaşırtıyor. Bizim havamız bildiğiniz gibi sessiz sedasız az çok aynı iş, onunla uğraşıyoruz. İçkim yoktur, sigara içkem yok, iç, iç, içmem, iç, hiçbir iş, iç, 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 içmem. Düzgün hayat.
Nasıl beslenirsiniz?
Beslenmede ifrata kaçmamak üzere ne isterseniz yiyesiniz. Ama ifrat olmayacak. Peygamberimiz de ne demiş? Sofradan yarı aç, yarı tok kalk. Güzel bir laf bu. Değil mi? Fazla yemeyeceğiz. Çünkü çok etrafımızda her nevi gıdalar var. Ona dikkat etmek lazım.
Günümüzde hele de inanılmaz her çeşit gıda var. Ve ulaşmak da çok kolay.
Yüzde elli insan için öyle. Kibarca. Yüzde elli için çok zor. Yani şu anda yedi buçuk milyon insandan neredeyse dört milyonu yarın ne yiyeceğini bilemiyor. O da hatırlamamız lazım. Yani onu düşünerekten de fazla yememiz, hatırlayarak onları kendimizi ölçmemiz lazım.
Tüm araştırmalara rağmen beynin yapısının henüz anlaşılamadığını belirtiyor.
Bizim bilgilerimiz, sinir sisteminin yapısı, işlevliği ve onun, onların boyutları henüz pek anlaşılmış değil. Her şeyin başlangıcındayız. En, yani beş bin seneden beri insaniyet uğraşıyorsa bu hususta bilhassa iki bin beş yüz sene, bilhassa on yedinci asırdan beri çok ciddi çalışmalar yapıldı ve bulgular, bilgiler çok ama hala da bilhassa beyin öyle diğer orga, organlar gibi homojen değil. Çok karışık bir yapısı var. İçerisinde en azından birkaç yüz odacık var. Her odacığın kendine mahsus vazifesi, bağlılıkları, yüz milyar nöron, onların yardımcıları bin milyar. Her nöronun, düşünün, on on beş bin telefonu var. Siz iki telefonu zar kullanıyorsunuz. O, o, o nöronlar on on beş bini kullanıyor. Çünkü muazzam bir olay. Uzun laf ettim. Şimdi hemen hemen bilgilerimiz bu kadar az olduğu halde nasıl oluyordu biz gidip de beyni ameliyatını yapıyoruz? Hastalar sıkıntıda olduğu için. E bunu nasıl becerebiliyoruz? E, bilgiler arttı. Mesela anestezi çok iyileşti. Sonra e, enfeksiyon hastalıklarına karşı antibiyotikler ortaya çıktı. Onlar da iyi oldu. Bu hocalarımızdan işte nasıl beyne girilir, bilhassa dikkat edeceğimiz hürmetle, dikkatle, ihtimamla. Öyle tam, tam bilgi yok. Bizim yaptığımız bin dokuz yüz altmış beşten bu yana mikroskobu, ameliyat mikroskopunu kullandık. O bir nevi teleskoptur esasında. Ee, büyüt, büyütmek imkanı on on beş defa diyelim. Ve güzel ortadan gelen ışığı vardır, kuvvetli. Daha iyi görüyoruz. Ama mesele, mesele beynin ve iliğin yapısını daha iyi anlayabilmek, işlevini daha iyi anlayabilmek ve daha iyi yardım edebilmek sıkıntılı olan beyne.
Siz binlerce kez beyne dokundunuz. Diyorsunuz ki çok mükemmel bir yapı var. Ne hissediyorsunuz her ameliyatta böyle bir mükemmel yapı karşısında?
Kısaca laf, büyük bir hürmet ve çekingenlik. Bir zarar vermeden, bir şey yapmadan biz dokunmuyoruz beyin esasında. Hemen ıslak bezlerle örteriz ve hiçbir zaman çekmeyiz. Ufak yarıklardan içerisine gireriz. Öyle baskıyla falan değil. Hayat en büyük mürşit düzgün ve dürüst beynin çalışması. Beynin düzgün ve dürüst çalışması. Ama beyin işte ne, yaman bir yapı.
Bazen dürüst çalışmayabiliyor.
O da var.
Bizim beynimizde bir yüz milyar hücre var. Aralarında ne keratalar var.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Dediniz ki on bin ameliyat yaptım ben. Bunlar içinde en etkilendiğiniz şey neydi? Ameliyat ya da bir olay yaşadınız mı?
Tabii yaşadık, tabii yaşadık.
En etkilendiğinizi anlatabilir misiniz?
Şimdi tabii tabii hayatta her hiçbir şey bildiğimiz gibi dosdoğru bir çizgi gibi gitmiyor. Ve basamakla basamak giden vakalar olur, güzel olur değil mi?
Evet.
Bu. Ama bazen birdenbire çukur oluyor. Nasıl gidiyor? Aa, doğruldu gittik diyor, o da düşüyorsunuz. İne kalka, ine kalka o durumlar da var. Bilhassa bizde nasıl oluyor bunlar? Esasında mesela damar hastalıklarında bazen kanamaları durdurmak zorlaşabilir. Or- orada sıkıntı çekebiliriz. Benim en sevindiğim hastanın ayılması. Onu beklerim onu. Çıkmam odadan, beklerim. E, en mühim nokta gidip de ayağına iğne basıp da o, yani acı, acı vererekten hareket ediyor mu etmiyor mu ben onu yasaklamışımdır. Bekleyeceğiz. Göz bebeğine bakacağız. Onlar aynı büyüklükte mi? Işığa işaret ve reaksiyon gösteriyor mu? Bir de baş, fark edince uyanıyor mu, uyanmıyor mu derim ki dilini göster. Dil göstermek hem anatomik, fizyolojik bir olay, aynı zamanda sosyal. Çünkü tam ayık hasta dilini göstermeden evvel temizliyor. Ondan sonra çıkarıyor. <laughs>
Ameliyat hemşiresi eşi Dayana ise her an yanında. Çok uzun yıllardır ameliyatlara birlikte giriyorlar.
Peki çocuklarınız ne yapıyor efendim?
İsviçreliler, İsviçreliler hiçbirisi de, e, beyin cerrahı olmadı. Hiçbirisi doktor olmadı.
O kadar mütevazı ki hocaya yüzyılın beyin cerrahı seçildiğini hatırlatıyoruz. Çok olağan bir şeymiş gibi anlatıyor.
Bizim yaptığımız böyle işte beynin damarlarının muhtelif bölümleri, nerede ne olabilir, yahut da beynin muhtelif odacıklardan geliş, gelişmiş olduğunu ve her yerin başka bir yapısı olduğu ve öyle tümörlerin bir yerden bir yere sıçramaları yok. Bakın vücudumuzda başka yere sıçrıyor ama beynine sıçramıyor. O olduğu yerde kalıyor. Hı? Sonra bir de yanlış bir düşünce var. İnfiltre oldu diyorlar. İnfiltre diye bir durum yok öyle. Şişiyor, olduğu yerde şişiyor. Yani ben bunları ortaya koydum. Bu, bu buluşlardan şimdi pek farklı olmuyor bu ama yavaş yavaş zaman istiyor. Fakat bilen arkadaşlar farkına vardılar. Bunun ehemmiyetinden dolayı beni geçen asrın ikinci yarısında İyi beyin cerrahı diye seçtiler öyle.
Çok mütevazısınız bir de.
Evet böyle ufacık bir, ufacık bir milimetrelik adam bu.
Hoca bu kadar mütevazı olsa da dünyadaki tüm tıp fakültelerinde onun yazdığı kitap okutuluyor. Buluşları hala ameliyatlarda hayat kurtarmaya devam ediyor.
Yaşargil yüzyılın değil, asrın doktoru değil, daha bütün çağların benim için beyin cerrahisine devrim yapmıştır. Ve bugün bildirdiği kitabı, ki o ismi ben vermiştim önce, hani e, dinlerin kutsal kitabı gibidir. Hatta ben bir kongrede The Bible of Neurosurgery, yani beyin cerrahisinin İncil'i demiştim. Kutsal kitabı demiştim. Kim de ki öyle. Yani gelecek asırlarda da o kitap hep hiç değerini bir klasik olarak kitapları ve buluşları kaybetmeyecek. Yalnız tıbbi olarak değil, mesleki başarıları değil, bir filozof olarak da muhteşem bir insan. Ben onu şeye benzetiyorum, Leonardo da Vinci'ye. Yani ülkemizin Leonardo. Çünkü Leonardo da Vinci hem sanatkardır, hem bilim adamıdır, hem yazardır, hem güzel sanatlardan başka diğer bilim dallarında da büyüktür. Ve en güzel de beyni o tarif etmiştir, Tanrı'nın bir mucizesi diye.
Hoca yetmiş sene boyunca ilk kez tatile gittiğini anlatıyor.
Hafta sonum, yılbaşım, efendim, tatil hiç olmadı. İlk defa inanın bana yetmiş sene sonra Antalya'da kongrede kaldık ya. Kongreden sonra ben altı günde orada kaldım. İlk, ilk defa tuhafıma gitti, hoşlanmadım.
Nasıl hissettiniz ilk defa böyle bir şey?
Hoş bir nevi tembellik ama telefonu dedim, tuhaf bir insan boşluk gibi geliyor. Alışık, alışık değilim. Ben hep bir şeyler okumayı, okudum düşünecekler ama hem bütün halkımı hem bütün dünya halkını düşünüyorum her an. Ve ne şekilde herkese daha iyi yaşaması, sıkıntılardan kurtulması nasıl yardım edebilir, benim içimde hep bir kurttur o. Devamlı düşünüyorum, devamlı düşünüyorum. Ve dışarıda ben bir an kendine e, yani din, ne diyeyim, dinlenmeye vaktimiz oldu ama eğlenmeye, bir eğlenceye kendimi veremedim.
Hiç mi olmadı?
Hiç, hiç olmadı. Devamlı çalıştım hastanede, hastanelerde ve devamlı eserler verdik. Yalnız son zamanlarda devamlı olarak.
Yapmak isterdim ama yapamadım dediğiniz şey var mı hayatta?
Tabii tabii. Mesela daha büyük bir keşif yapayım da büyük bir parayla memlekete döneyim. Onu yapamadım. İyi çalıştık ama benim parayla pek kabiliyetim yok.
Hiçbir şeyiniz yok mu yok hocam?
Bir, birazcık var. Fazla bir şey değil.
Türkiye'ye baktığımızda hiç öyle değil. Cerrahlar çok kazanıyorlar Türkiye'de.
Hiç utanmadan söyleyebilirim. Amerika'da bana diyorlar ki Amerika'da zengin olmuyor. Bana verilen nedir orada?
Senede iki yüz bin dolar. iki yüz bin doların seksen bini vergiye gidiyor. yüz yirmi binle yaşıyoruz. Yetiyor.
Çok para kazanmak isterdim, öyle gelmek isterdim dediniz.
Para kazanmak kendim için değil.
Parayı
Geleyim daha burada yardımda bulunabileyim diye.
mesela ne yapmak, hastane falan mı açmak isterdiniz?
Öyle bir şeydi mesela. Bir laboratuvar açıp orada gençleri yetiştirelim diye onu düşündüm.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Hepinize sağlıklar dilerim.
Çok teşekkürler.
En mühim o. Hayır, hayır.
Bundan sonra artık Türkiye'desiniz değil mi?
Ben buradayım.
Hep
Kalbim hep buradaydı zaten. <laughs> Kafam da buradaydı.
memnunsunuz, mutlusunuz sanıyorum burada olduğunuz için.
Doğru, doğru, doğru. Hele sabredin, bir şeyler yapmaya çalışacağız.
İnşallah.
İnşallah.
on bin ameliyat yapmış, insanlığa şifa dağıtmış ellerini öpmek istiyorum. O izin vermiyor, yanaklarımı öpebilirsin diyor.
Peki.
Oldu mu? Peki hastalar bile böyle öpüldüğümü bile söyleyecek.
T R T Haber'de de Haziran sayısı çıktı. Yüzyılın beyin cerrahı Gazi Yaşargil'le çok özel bir röportaj. Tarihçi Doktor Rasim Koç'un belgeleriyle yirmi yedi Mayıs darbesinin perde arkası. Bu mağazada para geçmiyor. Neden mi? Ayrıntılar T R T Haber D D'de. Potanın kraliçeleri T R T Haber D D'nin bu ayki konuğu oldu. Anadolu'yu karış karış gezen yol arkadaşından tatil önerileri. Ayşe Kuş'un hüneriyle kahve içmelik değil, seyirlik oldu. Bir annenin feryadı. Fenilketonuri hastası dört buçuk yaşındaki Ecrin'in yaşam dramı. Ünlü yönetmen Derviş Zaim'le keyifli bir söyleşi. Haziran ayı filmleri, özel röportajları ve dop dolu içeriğiyle T R T Haber D D Haziran sayısı